Korkuluk nasıl takılır? Gelin birlikte adım adım uygulayarak yapalım. Ankrajları dikeceğim noktaları dıştan ölçerek iki santim içeride noktalar belirliyorum. Mermeri deleceğim için dikkatli olmam gerekiyor. Normal matkap ucuyla delinmediğini görüyoruz. Özel bir ucu var aslında matkapla delmek isterseniz. Ben daha kolay olsun diye taşlama ile yapıyorum. Taşlamaya punch aldım. Uygun genişlikte olan bir punch ve kuru özellikle, yaşla uğraşmak istemeyeceğinizden ve çok hızlı bir şekilde işlem yapılabiliyor. Sonra ankrajları yerlerine oturtmaya çalışıyorum. Oturtmadan önce matkapla duvar kısmını da deliyorum. Ve temizledikten sonra ankrajları yerlerine oturtup doğru açıda olup olmadığını kontrol ediyorum. Sonra kimyasal dübel dedikleri epoksi kullanıyorum. Her deliğe epoksi sıkarak ankrajları yerlerine oturtuyorum. Bu parçaların adını bilmek çok önemli değil. Zaten yapmaya başladığınızda neyin nereye gideceğini tahmin edebiliyorsunuz. Bunu bir profilciden alabilirsiniz. Sonra ellilik boruyu kesip yerine koymadan önce dikmeler için kullanılan profili istediğim ölçüde, ben burada kırk santim olacak şekilde ayarlıyorum. Tüm ankrajlara oturtarak taşlama ile çok düzgün kesilemediği için her iki tarafını düzeltip yerlerine oturtuyorum. Sonra ellilik boruyu mafsalların üzerine de, bu dikmelerin üzerine kullanılan mafsalların üzerine ellilik boruyu vidalarla sabitliyorum ve ankrajlarla da sabitliyorum. Ve köşelere geldik. Köşelerde de dirsekleri, aynı şekilde dikmeleri, boruları, flanşları yerlerine uyacak şekilde ayarlayıp vida bağlantılarını her noktada yaparak dirsekler dahil yapıyorum. Aynı şekilde on altılık diye bildiğim boruları da gerekli ölçülere göre sabitleyip yerlerine takıyorum.
Burada akıllı vida kullanıyorum her bağlantı noktası için. Ve köşelere geçiyorum. Bir üstteki işlemin aynısını yapmaya başlıyorum. Duvara sabitlenmesi için duvarda hafif bir delik açıyorum açıkçası matkap ile. Çünkü burada yük taşıyacak bir durum yok. Sonra vida attığımız noktaları kapatmak için olan, şu an adı aklıma gelmeyen parçayı yerine takmaya çalışıyorum. Burada normalde elle takılabilir olması lazım. Belki sabun kullanılarak takılabilirdi ama ben daha fazla uğraşmamak için üst tarafı çıkartıp yukarıdan aşağı bu parçayı yerine oturtuyorum. Mafsalları da o parça üzerinden sabitleyeceğim. Yani bir işlemi yaparken kendiniz çözüm üretebilirsiniz. Burada çok anormal bir görüntü oluşmuyor. Sonuçta diğer noktalarda vida görüntüleri mevcut. Ve daha büyük vida kullandığım için daha sağlam da olabiliyor. Olma ihtimali de yüksek oluyor. Bu tür işlemleri yaptığınızda emniyet önlemlerini almadan işleme başlamayınız. Taşlama ve benzeri şeyler için gözlük, eldiven kullanmayı ihmal etmemeniz gerekiyor. Yüksekte çalıştığınız için aşağıya herhangi bir şey düşürmemek için aşağıda olabilecek herhangi bir şeye karşı oldukça iyi olacaktır. Hep birlikte daha güzel işler yapabilmek için kanalıma abone olmayı ve lütfen videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.